Maden Saat Kulesi 1899 yılında Sultan II. Abdülhamid'in tahta çıkışının 25. senesinde yapılan Türkiye'deki farklı bölgelerdeki saat kulelerinden birisi. 30 civarı o dönemde yapılan saat kulesi var. Onlardan birisi de o dönem Maden'de yapılan saat kulesi. Saat kulesini tabii diğerlerinden ayıran özellikleri var. Saat kulesinde Maden'in yerel malzemesi olan cüruf taşı kullanılmış durumda. Aynı zamanda bu 25. yılı simgelemesi amacıyla Kulenin altından çatı kısmına kadar 25 sıra kesme taşı, 25 sıra da cüruf taşıyla özel bir görüntü verilmiş durumda. Saat Kulesi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde günümüze ulaşan tek saat kulesi. Siirt ve Mardin'de de o dönemler yapılmış ama günümüze ulaşamamış. Maden Saat Kulesi bugün günümüze ulaşan tarihi saat kulelerinden tek olarak söyleyebiliriz. Saat Kulesi 2017 yılında harap hale gelmişti. Saatleri kaybolmuş, çatısı çökmüş, kapısı yok olmuş durumdaydı. O dönemde bir restorasyondan geçti. Güzel bir restorasyon olduğunu söyleyebiliriz. Tekrardan ilçe halkına ve turizme hizmet etmeye başladı. İlçemizin simgelerinden biri olmayı sürdürüyor.